Arısı var.
Hı?
Eşek arıları ne yapıyor burada?
Su içiyorlar.
Su mu içiyorlar? Gidip küçük havuzda içsinler.
Ana uçtu.
Şöyle gitti.
Gitti. Merve.
Geldi.
Aha bir tane daha var. Gördüğünüz gibi eşek arıları istilasına uğradık. Eşek arısı değil be, normal arı onlar. Allah Allah. Merve sen de. Gördüğünüz gibi bir tane arı. Bunlardan havuzun kenarlarında var. Bolca var. <laughs> Biri de evet arkadaşlar omuzlarının acısından inim inim inliyor.
Göster.
Ört alt tarafını havluyla. Havluyla ört.
<laughs>
Çekeceğim.
Sırtını gösterme canım, böyle çek.
Ağlamaz.